Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karantina günlükleri ikinci vlog ile karşınızdayım arkadaşlar. Sabah ben kalktım, kahvaltımı falan ettim. Çünkü dün gece hiç uyuyamadığım için, ya uyuyamadım değil de ya belli aralıklarla sürekli uyandığım için sabah da doğal olarak mutsuz uyandım. Mutsuz uyanınca da dedim ki Sedef şimdi kahvaltı arası sırasında yani çekim yapma. Hemen ye ve bitir yemek işini, kahvaltı işini, sonra devam edersin diye düşündüm. Gerçekten bazen bir şeye böyle kafayı takınca, ki sık sık kafaya bir şeye takıyorum, eminim siz de takıyorsunuzdur ya da takmıyorum gibi olsa da illa bir şeye kafaya takılıyor. Onu böyle düşünüyorsun, nasıl yapayım, nasıl edeyim diye düşünürken bir bakmışsınız sabah oluyor. Sabah uyuyakalıyor biliyorsunuz, ancak geç uyanıyorsunuz falan filan oluyor. Yani bugün öyle oldu. Sabah mutsuz uyanınca da şimdi şuraları ben bulaşıklarımı yıkadım, işte kahvaltımı ettim. Şuraya da güzelce bir çamaşır suyu. Şuraya da çamaşır suyu yapmıştım. İçerisinde su ve çamaşır suyu var. Bunları böyle sıkıyorum. Hem de pratik oluyor. Bakın bayağı bir kullanmışım zaten. Sürekli bunun içinde yapıyorum. Burada da zaten deterjan var. Burayı şimdi güzelce bir silmek istiyorum. Zaten her gün düzenli olarak siliyorum yani. Her gün burası illa bir siliniyor. Yani böyle siz de eminim ki aynı şekilde siliyorsunuzdur, her gün toparlıyorsunuz diye düşünüyorum. Önce şu tez kollarımı sileyim önce ya. Çamaşır suyu olsun istemiyorum. Bazı kıyafetlerimde çamaşır suyu belirtileri var. Evet. Ev kıyafetleri ama gene de çamaşır suyu olsun istemiyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum ama böyle hırsımı alayım derken bayağı bir şey olabiliyor. Çamaşır suyu yapmış olabiliyorum artık. Ve çamaşır suyu. Zaten tezgah temiz. Sık sık, sık sık değil, her gün yani. Sabah akşam burayı bu şekilde yapıyorum. Çok suda şey olduğu için çok baymıyor. Şimdi bunu böyle yapalım. Şu içine yapalım. Şuralara. Bayağı bir bol kullanıyorum. <laughs> Eminim ki sizde durum da öyledir. Şimdi bu karantina işte bu virüsten önce böyle değil miydi? Tabii ki de gene de yapıyorduk ama yani bu kadar en azından şey olmuyordu. Ne derler ona yani, yapıyorduk. <laughs> Yani yapıyorduk. Şimdi biraz geçti üzerinden. Hemen şöyle telle yapıyorum. Başlıyorum yapmaya. Artık gücümün yettiği yere kadar yapıyorum. Dayanabildiğim yere kadar. Yani yoksa önce şurayı mı halledeyim? Önce şurayı halledeyim. Ay. Şimdi birazcık da tekrardan şurayı yapalım.
Evet. Dayan Sedef, bir tur daha yapabilirsin. Tamamdır, yeter bu kadar arkadaşlar. Yeter. Şimdi şunu tekrardan bir sudan geçirelim. Tabii eller geçer mi böyle? Geçmez. Ellerin kızarıklığına bakın. Geçmez. Şöyle yapacağım şimdi. Sarı bez. Evet, bitirdim. Şimdi kurumaya falan bırakayım. Güzelce kurusun. Geldi mi temizlik kokusu? Yoruldum ama gerçekten yoruldum. Evet, burası bitti. Kurumaya bırakalım şimdi burayı. Şimdi tezgah falan sildikten sonra işte oturdum, dinlendim, kurudu güzelce. Benim artık bir öğlen yemeği yemem gerekiyor. Kahve falan içeceğim şimdi arkadaşlar. Ben genellikle öğlen yemeklerini öyle çok yemiyorum. İşte kahve içiyorum, kesin kahve içiyorum. Yanına da işte ne varsa kurabiye olur, bisküvi olur, ne bileyim fındık olur, fıstık olur, ceviz olur, leblebi olur. Yani o tarz geçiştiriyorum. Yani genellikle öğlen yemeğinde bir şey yemeyi tercih etmiyorum. Sadece onlardan yiyorum. Zaten göreceksiniz şimdi. İşte öğlen yemeğim hazır arkadaşlar. Burada leblebimiz var, fıstık var. 3 tane de işte şey koydum. İkram var ya, onlardan koydum. Bir de kahve. Çok böyle dediğim gibi öğlen yemeklerinde bir şey yemek istemiyor canım. Sadece ama %100 kahve içiyorum yani, o %100 kesin. Net. Kesin. Evet, şimdi akşam yemeği zaman geldi, beraber hazırlayalım. Şimdi önceden annem şöyle erişte yapmıştı. Şu şekilde poşetlemişti bu domatesli olanı. Hem de böyle bir kişi, iki kişi artık ne kadarsa az az biraz daha fazla diye birçok böyle poşetleme yaptık. İyi de oldu ya, bunlar gerçekten ev eriştesi yani, daha ne olsun. Şimdi bunu hemen yapalım. Ne zamandır erişte de yemiyordum. İyi olacak. Biraz bu bana fazla gibime geliyor. Olmadı şöyle birazcık alırım. Bakın şu şekilde. Domatesli yaptı, sade yaptı. Tabii yaparken ben de yanındaydım. Kuruttuk falan filan. Bayağı bir güzel oldu. Şuna bakar mısınız? Şimdi bundan yapacağım. Kettle'da ben su ısıttım. Hemen şuraya dökelim. Yiyeceğim kadarını yapayım da olmadı tekrar poşetleyeyim ya. Çok yapmayayım. Salata da yapacağım çünkü nasılsa. Hemen şöyle bir avuç. 2 avuç olsun. 2 avuç yapayım. Kalırsa da yarın da yoğurtlar bir şeyle falan yerim. Şöyle 2 avuç yapalım bunu. Tamam, bu yeter diye düşünüyorum. Bakın hatta bir öğünlük daha kaldı yani.
Kenara alalım bundan. Sonra şey yaptım ben. Yeşil mercimek haşladım. Bundan çok güzel bir salata yapacağım. Çok seviyorum yeşil mercimekli böyle salatayı falan. Zaten salata çok seviyorum. Makarnanın yanında da bundan da bayağı bir haşlamışım. Olmadı bu da yarına kalır. Şimdi içine yeşillikler falan girecek. Bayağı bir şey bereketlenecek. Bu salatayı evde zaten ne malzeme varsa onlardan yapıyorsunuz. Ben de genellikle öyle yapıyorum. Şu an maydanoz falan yıkacağım. Evde o anda ne malzeme varsa tüm hepsini neredeyse içine katıyorum yani. Çok da severek yiyorum. Şuradan marullarımızı yıkayayım. Maydanoz yıkadım. Marul yıkayayım şuradan. Zaten bunları öncesinde sirkeli su yapmıştım. Dolaba kaldırmıştım. Tekrardan şöyle bir su geçirsem yeter. Sonra şurada havucum var. Minik bir domatesim vardı. Ve şurada da bir domatesimiz var. Turp tekrardan, turpu çok seviyorum. Turp da atalım içine. Taze soğan olmadığı için ben kuru soğan kullanacağım. Şöyle yarım kuru soğanım vardı. İstiyorsanız tabii ki de taze soğan da kullanabilirsiniz. Şunu hemen şöyle yapalım buraya. Hemen onları da buraya alalım. Oo, soğan çok acıymış. Gözlerimi yaktı. Çok acıymış. Ay bir de gözlerimde lens yok ya. Aşırı derece hassasiyeti var gözlerimin şu anda. Oo, çok peçete alıp geldim çünkü cidden gözlerim yaşardı ya. Soğan bayağı bir acı bir soğanmış. Bayağı bir gözlerimi yaşarttı. Dediğim gibi lenslerde olmayınca ekstra bir hassasiyet oluyor tabii ki de gözlerde. Salatanın içinde yok yok. Bir öğün salatası gibi oldu ya. Bu kadar salata kim yiyecek? Gerçekten hiç bilmiyorum. Yarına da kalır bu kesin. Hemen şurada renkli bir salata oldu. Sosunu hazırlamak istiyorum şunun. Limon, nar ekşisi, tuz ve zeytinyağı olarak bir sos düşündüm. Şuradan hemen şuraya bir hazırlayalım sosumuzu. Limon da bayağı bir suluymuş. Güzel. Sonra nar ekşimizden dökelim. Bol nar ekşili olsun. Zeytinyağı. Tuz. Bol zeytinyağlı. Şöyle güzelce sosumuzu ekleyelim. Salatamızı ekledim. Güzelce bir karıştıralım. Ve bitti. Rengarenk bir salatamız oldu. Yani ben bunu tek akşam yemeği olarak da yiyebilirmişim diye düşünüyorum. Ama neyse. Artık kalırsa da yarına da kabın içine alırım. Çok güzel olur. Rengarenk. Kesinlikle bunu deneyin. Süper oluyor.
Erişte de olduktan sonra yemeğim hazırdır. Çok acıktım. Domatesle eriştemiz pişti. Ben üzerine peynir de ekledim. Böyle de seviyorum. İsterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. İsterseniz sade de yiyebilirsiniz. Salatamda hazırlamıştım. Bir de yanına da içecek olarak ayran tabii ki de tercih ettim. Akşam yemeğim bu şekilde bence güzel oldu. Az önce yemeğimi yerken üstüme ayran döküldü. Bayağı döküldü ayran. Sonra gittim üstümü değiştirdim geldim. Evet arkadaşlar, sabah şimdi kalktım dediğim gibi. Şey yapamadım, çok enerjik olamadığım için öğleden sonra videoyu başlattım. İşte mutfakta tezgah temizliği falan filan yaptık beraber size. Öğlen yemeğimi paylaştım işte neler yediğimi. Sonra da beraber işte akşam yemeği hazırladık. Bence çok sağlıklı bir menü olduğunu düşünüyorum. Erişte, ev eriştesi yani daha ne olsun. Ve çok sağlıklı, besleyici, doyurucu bir salata. Bence bu salatayı siz zaten biliyorsunuz evde ne malzeme varsa bir de yeşil mercimek katıyorsunuz. Çok besleyici, çok güzel, çok sağlıklı. İsterseniz birazcık daha o tam tabağa hepsini yiyerek öğlen yemeği falan olarak da yiyebilirsiniz. Bence çok güzel bir öğün. Ben yanına erişteyle tercih ettim. Salatadan tabii ki de kaldı. Yarın aynı salatanın yarısını <laughs> tekrar yiyeceğim yani. Çünkü yazık heba olmasın. Yani onu dolaba kaldırdım, güzelce paketledim, kaldırdım dolaba. Erişte bitti ama güzel olmuş. Domates erişteyi de bilmiyorsanız yazın böyle balkonda keyif yaparken, çünkü annem, teyzem, ben yazın balkonda. Onlar böyle açtılar güzelce şeyler, işte o hamurları kestik falan beraber, güzel de oldu. Hem sadesi hem domateslisi. Siz de böyle yaz aylarında kahvenizi yudumlarken bu tarz kışlık erişteler hazırlayabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Olmadı yaza çekerim ben nasıl yapıldığını falan edildiğini, o aşamaları falan güzel olabilir. Yani yaza da daha çok var ama olsun. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. İşte günlük evde ne olursa işte onu yaptım ben de. Ne yapabiliyorsak artık her gün böyle ya da her gün ya da bir iki gün arayla vloglar gelecek. Karantina günlükleri adı altında vloglarımız gelecek. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Zil kısmını açarsanız anında video yüklediğimden haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sedef Coşkun ve Sedef Öneriyor Instagram hesaplarım var. En güncel bilgileri oradan ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.